Rosetta Stone'a ücretsiz erişimin e, yasal resmi bir yolunu buldum arkadaşlar. Herhangi bir işte crack, ne bileyim satın alma falan gerekmiyor. Resmi yollarla yasal bir şekilde Rosetta Stone'a ücretsiz erişim sağlayacağız şimdi. Peki Rosetta Stone nedir? Kısaca anlatmak gerekirse Rosetta Stone dil öğrenmek için e, dünyada bilinen bir e, dil öğrenme uygulama aracıdır. Bu uygulama aracında e, özellikle Almanca, Fransızca, İtalyanca, İspanyolca ve İngilizce öğrenebilirsiniz. Bunun yanında tabii ki gördüğünüz gibi bir Filipinli dili olmak üzere çok fazla dili buralarda öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Bunlar normalde ücretli bir e, site. Yani buraya ücretli erişim sağlıyorsunuz. Bu ücretli erişim ben şimdi size ücretsiz bir şekilde nasıl katılabilirsiniz bunu anlatmaya çalışacağım. Bunun için arkadaşlar herhangi bir kayıta bir şeye gerek yok. Sadece e-devlet bilgileriniz bu siteye girmemiz için yeterli. Yani Türk vatandaşıysanız ya da Türk, yani e-devlete girebiliyorsanız arkadaşlar bu siteyi de ücretsiz bir şekilde kullanma avantajına sahip olabilirsiniz. Peki nasıl yapacağız? Arkadaşlar M K nokta gov nokta T R olarak aratabilirsiniz. Yine size Millet Kütüphanesi olarak böyle karşınıza çıkacaktır. Yok ben bunu aratmam derseniz de direkt Millet Kütüphanesi olarak arattığınızda M K nokta gov nokta T R sizin karşınıza çıkacaktır. Böyle aşağı indiğinizde zaten resmi web site olduğunu anlayacaksınız arkadaşlar. Zaten gov nokta T R diye bitiyor. Burada da şehrinizdeki eğer isterseniz Millet Kütüphanelerini, aktif Millet Kütüphanelerini bu şekilde görüntüleme hakkına sahipsiniz. Buradan da gidip yüz yüze Millet Kütüphanelerinden yararlanabilirsiniz. Şimdi peki bizim için önemli olan ne? Bizim için önemli olan bu Millet Kütüphanesi'nde Rosetta Stone şeyine nasıl erişim sağlayacağız? Şimdi arkadaşlar geldim M K nokta gov nokta T R'ye, Millet Kütüphanesi'nin Devlet Arşiv Bakanlığı'nın zaten bir yeri. Bakın şu şekilde resmi bir web site olduğunu inceleyebilirsiniz. Ben burada e, herhangi yasal olmayan bir şeyi tanıtmıyorum size. Burada katalogları falan da var zaten. Bizim için önemli olan nokta veri tabanları arkadaşlar. Biz bu veri tabanına erişim sağlayıp Rosetta Stone'a ücretsiz bir şekilde erişim sağlayacağız. Önemli olan veri tabanlarına ulaşmamız. Bu telefonda da muhtemelen benzer bir mantıklıdır. Ya da üç nokta vardır arkadaşlar sağ üstte. Telefondan katılıyorsanız oradan veri tabanlarını seçmeniz gerekiyor. Eğer bilgisayardan benim gibi katılıyorsanız şurada veri tabanı yazıyor bakın. İmlecimi takip ettiğinizde buraya tıklıyorsunuz. Veri tabanlarına tıkladığınızda sizi bir farklı bir sayfaya atacak. Böyle veri tabanlarının listesi olduğu bir sayfa. Burada gördüğünüz gibi bir açıklama metni var. Bunu okuyup onaylayabilirsiniz. Ben kabul ediyorum diyorum. Şimdi burada zaten bize binlerce veri tabanı ücretsiz bir şekilde sunulmuş M K Millet Kütüphaneleri tarafından. Burada Rosetta Stone'u bulacağız arkadaşlar. Bakın şurada var. Online dil öğrenme ana aracı diye zaten karşımıza çıkıyor. Burada araştırmak istemiyorsanız ne yapacaksınız? Geleceksiniz tüm seçenekler konusuna göre veri tabanı adını giriniz. Buraya Rosetta yazdığınızda zaten direkt çıkıyor. Online dil öğrenme aracı diye gör, gördüğünüz gibi. Bunu seçiyorsunuz ve aratıyorsunuz. Bunu arattığınızda arkadaşlar şurada direkt altında bakın imlecimi takip edin. Burada bir tane seçenek olarak sizin karşınıza çıkıyor. Detayı gör diyorum ve konuşma, yazma, okuma, anlama becerilerini insanların ana dillerini öğrenirken kullandığı doğal yöntemlerle geliştiren patentli, ödüllü, dinamik, etkileşimli yaklaşım kullanan işte Rosetta Stone'u otuz farklı dil varmış burada. Okuma, yazma, konuşma, dinleme becerilerini geliştirebiliyorsunuz. Gramer, kelime bilgisi, telaffuz birçok alanda aktiviteleri var. Tüm cihazlarda da kolay iletişim var. Bilgisayardan giriş yöntemini ve telefondan giriş yöntemini burada detaylıca anlatmış. Şimdi ben size bilgisayarı göstereceğim. Telefonla zaten şuradan yapabilirsiniz. Eğer isterseniz de e, zaten telefondan da bu videoyu çekerim. Bir problem yok. Veri tabanına git butonuna tıklayın. Sonradan Rosetta Stone sayfanı yönlendirileceksiniz. Açılan sayfa bir kullanıcı adı alanına kişisel mail adresinizi, şifreniz alanına oluşturduğunuz şifrenizi, ardından öğrenmek istediğiniz dil seçeneğini girip giriş yapın diyor. Oturum açtıktan sonra e, Rosetta Stone uygulamasına girebilirsiniz diyor. Zaten bu da telefonda da aynı benzer bir e, mantıkla işliyor. Sadece tek problem burada uygulamadan girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ben şimdi şurada rehber videoyu falan geçiyorum. Veri tabanına git diyorum direkt. Veri tabanına git dediğimde bana söylenen adımları uyguluyorum. Buraya bir mail adresi giriyorum. Şöyle. Zaten bu bana ulaşabileceğiniz mail adresi. Buraya da bir şifre giriyorum şimdi. Burada da öğrenmek istediğimi, öğrenmek istediğim dili seçiyorum. Yani isterseniz Rusça, Çince, bakın otuz farklı dil var burada. İstediğiniz dili seçebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben tabii İngilizce seçeceğim. Yani bizim e, genel bir problemimiz biliyorsunuz ki İngilizce. Yani genel olarak Türk milletinin zor öğrendiği dil. Yani yıllarca eğitimini alıp öğrenemiyoruz. Burada farklı İngilizce e, şeyleri de var. Lisanları da var. İşte Amerikan İngilizcesi mi öğrenmek istiyorsunuz, İngiliz İngilizcesi mi öğrenmek istiyorsunuz? Bunu da seçebiliyorsunuz. Ben British diyeceğim. Amerikan mı öğrensem? <laughs> British olsun. British seçiyorum. Ve e, ya Almanca da aslında neyse. Giriş yap diyorum arkadaşlar. Bunu ben sonra karar veririm. Giriş yap dediğimde gördüğünüz gibi ben buraya bilgilerimi kaydedeceğim. Sürekli girmek istemediğim için. Beni bu şekilde bir sayfa karşılıyor. Sorun yok arkadaşlar. Şu an biz kaydımızı yaptırdık. Herhangi bir problem yok. Burada zaten şu ilk olan Launch Rosetta Stone Foundations olduğunu düşündüm. Şuna tıklıyorsunuz ve sizi şimdi Rosetta Stone'un öğrenme kısmına atacak. Bekliyoruz biraz. Burada arkadaşlar size bir level bir ile ilgili bir şeyler vermiş. <clears throat> Burada diyor ki ne için yani talep ediyorsunuz? Bunu seçin diyor. Speaking, reading, okuma, konuşma, standart diyeceğim ben buna. Apply diyorum ve artık gördüğünüz gibi ben, ben şu an bu siteye erişimimi ücretsiz bir şekilde sağladım İngilizce öğrenmek için. Sonradan dil değiştirilebiliyor mu bilmiyorum bu arada. Sadece şu an seçtiğimiz dil sanırım öğrenebiliyoruz. Ama onun haricinde bakın şu şekilde dört ders mesela ünite bir. Bu dört dersi ücretsiz bir şekilde alabiliyorum. Ders süreleri falan da burada yazıyor. Bu şekilde arkadaşlar Ros ve Rosetta Stone'u ücretsiz bir şekilde kullanımınız mevcuttur. Lütfen arkadaşlarınıza bunu önerin. Yani herkes kullanmasını ben tavsiye ediyorum. Çünkü çok değerli ve önemli bir araç. Bunun da ücretsiz olması mükemmel bir şey. Bugünlük bu kadardı. Kanalıma izlediğiniz için, bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olabilirsiniz, yorum atabilirsiniz. Hepsi size kalmış. Hoşça kalın. Sizi seviyorum.